<laughs> Bucu bucu. Aa, bir şey aldım. Ne oluyor, ne oluyor, bir şey oluyor. Galiba burası sıradaki güncelleme. Selam YouTube, ben Mixcoll. Bugün sizlerle birlikte Roblox Brookhaven'a gelen yeni güncelleme göstereceğim. Güncellemeye geçmeden önce alttan bir like, bir abone, bir yorumunuzu alırım. Hadi geçelim. İlk önce No 38'e geliyorsunuz dostlar. 38. Dostlar devam ediyoruz. No 14'e geliyorsunuz. Bakın direkt burada zaten. Bugün yanında Enes var. Evet. Enes. Merhaba. Merhaba bakayım. <laughs> Az canım gel. Enes'le birlikte hem araştıracağız hem de patlatmayı bulacağız yani. Asıl amacımız patlatmak. Hemen alayım, bir sorun çıkmasın. Gel Enes. Neyse. Burayı çoktan patlatmışlar galiba. Sağ ve sol kolonları. Enes, patlatabildiğin yerlere inventerden bombayı al. Patlatabildiğin yerleri bombayla patlat kankam. <laughs> Umarım bulur. Şimdi burası patlamış mı tam olarak bakalım. Bakalım. Sağ taraf tam olarak patlamış sanırsam. Tüt tüt tüm. <laughs> Burayı patlatmayı deniyor. Bir şey diyor, ne diyor? Açılıyor biraz. Bunun tam açılması gerekiyor diye biliyorum ya. İzledim Türk olmayan YouTuber'lardan. O ne? Aa bak şimdi bir kolon hayatta bak burada yeşil yazıyor. Burada da. Neyse bulalım. Arayalım.
Bak karşı tarafta bir yer var. Şuraya gidelim. Burası kapanmış. Biz K alıyor. K, V. Telsizimiz var, kahve var. Reaktör.
Burada mı? Aa burada bir yer var. Gel gel. Enes. Gel. Güç. Gel. Sen buraya gir. Kontrol room'a. Ben de bekle ya, ben buraya gireyim bakayım. Ha burası şeymiş.
<laughs> Bucu bucu. Oğlum bak orada pinler vardı bak. Gel buraya, çık buradan. Bak galiba vanaları kırmızı yapacağız. Sen bak bakayım içeri. Oğlum kırmızı kırmızı, yeşil değil. <laughs> Gel. Şimdi burayı da kırmızı yaptık. Oradan çıkma, <laughs> ters sorusu. Aa! <sighs> Hepsi oldu mu vanadan? Burası tamam, orası tamam. Yok mu? En üstte var mı? Evet. Bas bakalım. Bir şey oldu. Uyarı verdi. Gel bir. Otomatik kendi kendine açılıyor. Şunları mı çevireceğiz anlamadım ki. Kanka alt katta mı bir şey yapacağız acaba? Bir dakika. Radyasyona göre değişiyor mu? Bir dakika, kapak buldum.
Enes. <laughs> En iyi bak. Gel gel, sana bir şey göstereceğim, gel. Gel bak, şurada kapak var. Aa! Döktüğüm yerlere bak, ne oluyor? Radyasyon oluyor. Lan bana bir şey oldu. <laughs> Lıkır lıkır. Aa bak ben çok parlıyorum. Radyasyon banyosu gel. En sevdiğim banyo. Her gün en az 2-3 kere yıkanırım ben bunda her. Burası tatlı. Aynen öyle. Gel bir kapaktan aşağı inelim. Belki bir şey vardır. Bir dakika, burası neresi lan? Aa, bir yer buldum. Bir dakika. Ne? Aa, yıkandım. Tamam, artık gidebiliriz. Hazırız. Peki burada ne var? Burası. Üst katı var. Bir dakika, burada bir şey var. Gel gel. Ha, bedroom. Yatak odası. Burası banyo. Yaşama yeri. <laughs> Aa, sadece tek bir şey aktif. Bak buraya. Onu iptal edersek reaktör açılıyor galiba. O ne? Bunu aç, bunu aç. Bu önemli. Bir dakika, ben birazcık oyunun seslerini açayım. Tamam, yeterli. Devam bakalım. Belki burada bir şey buluruz. Evet.
Dur dikkat. Sen bir dakika gel bakayım, buradan bir yukarı bakalım. Burası dışarısı. Gel içeri gir. Burada değil mi? Evet. Bak kesin gizli bir yer. Gizli yer. Buradan da giriliyormuş. Öğrenmiş olduk. Gel kapıdan girelim biz. Olabilir. Gel bir de yukarıdan girelim. Aa, orada bir yer var. Aa, bulduk galiba. De. <laughs> İnelim buradan. Burası bir şey değilmiş. Allah Allah. Gözden kaçırdığımız bir şey mi var ki? Bak bir tane bir şey aktif. Bunlarla alakalı bir şey değildir ya. Ne oldu? Bu ne? Aa, yaptık. Gel gel gel, yaptık gel. Gel koş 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 koş. Kapak açık. Giriyorum kapağın içine. Hakkını helal et. Tıkladım. Aa, bir şey aldım. Ne oluyor, ne oluyor? Bir şey oluyor.
Lan ne oluyor? Patladı bura. Elimde şey, elime bak. <gasps> Oha. Hızlı çıkalım dışarı. Hızlı hızlı hızlı. Elime bak, ben ne aldım? Reaktörden bir şey aldım bak. Aa bak buradan çıkıyor, gel. Abo. Evet. Gel bir şeye girelim. Neydi? Bakayım. Bu ne işe yarıyor peki? Bir şey yaptım. Aa bak sana da verdim. Oha. Işıkları açamıyorum. Tam açtım. Ne yapacağız biz şimdi? Patlattık bunu. Oğlum kapak falan komple uçmuş. Bekle ben de deneyeyim. Galiba burası sıradaki güncelleme. Olabilir mi? Aa bir dakika, burası gözüküyor mu ki buradan? Bakak mı? Yani çok da gözükmüyor. Yani bak mesela ben normal birisi olsam buradan gidip böyle gitsem, yani buraya bakmayacağım için gözükmüyor. Yani değil mi?
Gel bakalım şehirde bir değişiklik var mı? Gel. Pasparlak parlıyorsun ya. Çok iyi. Sanki aura gibi. Aa bir dakika. Burası. Baksana. Biz bayağı bir güncelleme kaçırmışız ya. Ay. Galiba güncelleme bu kadardı. Ne diyorsun, bitirelim mi videoyu? Evet canlarım, videomuz bu kadardı. Nasıl açılacağını, nasıl yapılacağını gösterdik. Daha fazla, evet aynen öyle, like atın ve abone olun. Bakın abone olmayanları görüyorum. Alttan ufak bir abone. Bir de yorum yapın var ya. Aynen öyle. Hadi gençler biz gittik. Son bir kez şöyle bir şey yapsam. Şöyle. Şöyle.